Yorumları kapatarak demo için özgüven eksikliği çektiğiniz durumları, koşulları düşünerek başlamanızı istiyorum. Özgüven eksikliği hangi ortamda çektiniz? Çocukken özgüvenli mi büyüdünüz yoksa özgüveninizi düşürecek şekilde mi yetiştirildiniz? Bunu düşünmenizi istiyorum. Özgüven eksikliğinin zararları nelere mal oldu? Bunu bir düşünün bakalım. Hayatınızın hangi aşamalarında istediğiniz şeyleri yapamadınız? Sırf özgüven eksikliğinden dolayı. Eğer özgüveniniz gerçekten harika, mükemmel olsaydı neleri yapabilirdiniz? Belki de bundan dolayı çok kızgınsınız kendinize. Ve biliyorum ki bugün arınmaya geldiniz. Niyet edin. Hem kendimde hem de en yakınımdaki kişinin özgüven eksikliğinin dönüşüp bunun yerine içsel bir güven gelmesi için bu çalışmaya niyet ediyorum deyin. Gözleriniz kapalı olsun, arkanıza yaslanın ve benden sonra cümleleri tekrar edeceksiniz arkadaşlar. Başkalarının benim hakkımda ne düşündüğünü kafaya taktığım için özgüven eksikliği problemi yaşıyorum. Kendimi başkalarıyla kıyasladığım için yetersiz hissediyorum. Ve mükemmelliyetçi yapım, hep en iyisini yapmaya çalışmam bende özgüven eksikliği yaratıyor. Çekingen olduğum yerlerde özgüvenimde eksiklik var. Bildiklerimi ifade edemediğimde özgüvenimde eksiklik var. Yetenekli olduğum bir konuda kendimi gösteremediğimde özgüvenimde eksiklik var. Hayır diyemediğimde, kendimi, duygularımı ve düşüncelerimi ifade edemediğimde yine özgüvenimde eksiklik var. Bugün istediklerimi elde edemememin sebebi kendime yeterince güvenmemem. O yüzden başkalarına bağımlı kalıyorum. Onların güdümüne giriyorum.
Ve beni eleştiren anne babam özgüvenimi yerle bir etti. Hep eleştiri, hep eleştiri. Özgüvenim düştü. Özgüvenim düştü. Kardeşimle olan ilişkilerim, arkadaşlarımla kendimi kıyaslamam, anne babamın hatalı davranışları, yetiştiğim ortamdaki zorluklar başka arkadaşlarımın gerisinde kalmama sebep oldu. Özgüvenim yine düştü, yine düştü, yine düştü. Ve özgüvenim yerlerde sürünüyor. Kendime güvenmediğim için hep boyun eğdim. El alem ne der? Başkaları benim hakkımda ne düşünür? Bunu kafaya taktım. Özgüven eksikliğime sebep olan utanç verici olaylar bende çekingenlik yarattı. Bu utanç verici olaylar ailemle ilgili olabilir. Ayıp, günah denilen şeylerle ilgili olabilir. Bu kendimi kasmam, rahatça ifade edememem, birilerinden utanmam olabilir. Beni kendi kabuğuma çekmeme, kendi kabuğuma gitmeme, asla öne çıkamamama sebep oldu. Vuruşlar yapmaya devam ederken ben artık bu özgüven probleminden tümüyle kurtulmak istiyorum. Dik durmak istiyorum. Beden dilimin bile özgüvenli olmasını istiyorum. Ama buna engel olan içimdeki negatif sesler, geçmişin hatıralarına takılı kalmam, beni yetersiz hissettiren, beni yetiştiren kişilerin telkinlerini içimde duymaya devam etmem, şu an hala özgüvenimin düşmesine sebep oldu. Bedenim gergin, korku dolu, başım eğik, omuzlarım düşük.
Enerjim aşağılara çekilmiş durumda. Ve şimdi enerjimi tekrar toplamayı seçiyorum. Özgüvenli olmama engel olan bedenimdeki, kaslarımdaki ve dokularımdaki, organlarımdaki tüm negatif enerjiyi serbest bırakıyorum. Ağırlıkları, bedenimdeki ağırlıkları şu an nefesimle beraber serbest bırakıyorum. Gevşiyorum. Özgürleşiyorum. Bana ait olmayan duygulardan, bana ait olmayan düşüncelerden, benim kontrolümde olmayan her türlü özgüvenimi kaybettiren içsel düşüncelerimden özgürleşiyorum. Rahatlıyorum. Daha dik duruyorum. Kendimle muhteşem bir ilişki kuruyorum. Kendi kendime güzel şeyler söylüyorum. Motive edici. Sadece küçük şeyler başararak, anı yaşayarak mutlu olmayı seçiyorum. Özgüvenim her geçen gün daha da artıyor. Özgüvenim kararlı kararlar verdikçe gittikçe artıyor. İşte böyle. İşte ben buyum. Harika. Yapabilirim. Becerebilirim. Ben tek başıma yapabilirim. Bende yeterince kapasite var. Yetenek var. Yapabilirim. Yapabilirim.